Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde 26 Ağustos'ta başlayan 30 Ağustos 1922 eşsiz bir zaferle sonuçlanan Başkomutanlık Meydan Savaşı ile topraklarımız kurtarılmış.
Son bulur. Mustafa Kemal Paşa bir gün sonra 10 Eylül günü silah arkadaşlarının Belkahve'de bir süre beklemesini ısrarla önermelerine rağmen hadi bakalım demiş komutanlara. Hadi hep beraber gidiyoruz İzmir'e. Kente düzen gerekiyorsa onu da biz yaparız. Büyük taarruz ve büyük zafer Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuş yolunun başlangıcıdır. Biz şeref ve haysiyetle yaşamak isteyen bir milletiz diyenler el ele, omuz omuza verdiler. Zaferle sonuçlanan Sakarya Meydan Savaşı sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuşan Gazi'yi dinliyoruz. Efendiler, bütün cihanın bilmesi lazımdır ki Türk halkı kurtuluş için ölüm meydan okuyanların destanını yazmıştır. Savaş meydanları toprağı vatan kılanlarla donanırken cephenin ilerisinde ve gerisinde olumluluk kadar olumsuzluk varlığını sürdürüyor olsa da Gazi Mustafa Kemal milletiyle birlikte bir vatan yaratmanın aşkını yaşıyordu. Çoğalarak, Tarihimiz, şanlarımız, şereflerimiz, ecdadımız, Mevlana'mız, Yunus'umuz, Hacı Bektaşi Veli'miz ile nice unutulmuş kahramanlarımız bu topraklarda yaşar. Bu toprak bizim yurdumuzdur. Deli gönül yüzesine çıkar. Bir üvelik olur, uçar gider. Edirne'den Ardahan'a, Ardahan'dan Edirne'ye. Ruşen Eşref Ünaydın Gazi'ye şöyle sesleniyor. Sen yaşarken milletini el üstünde tutardın. Her nutkunda cephe komutanından, kurmay başkanından, neferine kadar yiğitliklerine hayranlığını söylerdin. Onları alkışlardın. Sen o gün o inanç dolu sesinle milletine hiçbir hesaba benzemeyen büyüklükte tertemiz bir hesap verdin ve ne mutlu Türk'üm diyene haykırışıyla gönlünü dolduran, göğsünü kabartan, sevda gibi çoğalarak milletine güç verdin. Bizler de senden aldığımız güçle onurlu yaşamanın savaşına devam ediyoruz. Gazilerimizi ve şehitlerimizi binlerce şükran, binlerce minnet duyguları içerisinde rahmetle anıyor ve yüce ruhlarını saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben özellikle şunu vurgulamam gerekiyor. İzmir Foça'ya, Türkiye'de İzmir'e benzesin. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hain ivasına, sancaklarını elden yere düşürürler. Ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve onlar ki bir nice murtada hançer düşürürler. Ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır.
Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bir cümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının, sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur.
En zalim aynalara, en renkli şekillere aksettiren onlardır.
Asırlarda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için.
Zincirlerinden başka kaybedecek
Ateşi ve ihaneti gördük. Ve yanan gözlerimizle durduk. Bu dünyanın üzerinde. İstanbul.